Ne oldu dostum? Metin benzin attı bir anda. Çok mu korktun beni bir anda karşında görünce? Bana, babama, aileme bulaşıp ondan sonra bu kadar kolay elimizden kurtulabileceğini mi sandın?
Üzüldüm sadece sizin için. Ondan böyle rengim değişti. Biraz içim parçalandı.
Niye üzülüyorsun ki? Biz gayet iyiyiz böyle.
Şu anda gayet iyisiniz, bu doğru. Ama hemen arabalarınızı çekip yoluma gitmeme izin vermezseniz ve ben sizin yüzünüzden 10 dakika sonra kalkacak olan feribotu kaçırırsam, o zaman hepinizin kafasını teker teker kırmak zorunda kalacağım. Ve en az bir 6 ay kendinize gelemeyeceksiniz.
Yürüyün!
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda iyice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşulardı kalmamış. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var.
Seni daha önce uyardım. Şimdi son kez uyarıyorum. Bir daha karşıma çıkma.
Maraz Ali bizden değil. Onu yok etmeye çalışanlardan kaçıyor. İşte bu nedenle Maraz Ali benim hayatta kalabilmem için elinden gelen her şeyi yapıyor. Çünkü